Merhaba İzmir'e Dair TV izleyicileri. Evet, bugün konumuz saç. Ne kadar önemli değil mi saç kadınlar için? Şimdi saç deyince burada İstanbul'da bütün kuaförlerin çok yakından tanıdığı muhteşem bir adam var yanımda, Serkan. Sadece İstanbul değil, değil mi? Seni bütün Türkiye tanıyor.
Tüm Türkiye tanıyor.
Tüm Türkiye tanıyor.
Yavaş yavaş da Avrupa'ya doğru açılıyor.
Evet. Serkan, bu arada sen kuaförlerin koçusun.
Evet, kuaför koçu olarak da geçiyor.
Kuaförlerin koçu.
Birçok eğitimlerde aslında "Naber Koç" diye çağırdıkları da oluyor.
Evet. Harika. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz kadınlar saçlarımız güzelse çok mutluyuz. Neden saçlarımız bu kadar önemli bizim için?
Aslında tarihlere baktığımız zaman tarihçelerinde, geçmişlerde kadınlarda bir kudret olarak erkeklerden başlayan aslında o uzun saç erkeklerde gücü simgelerken zamanla bu evrimleşerek kadınların uzun saçı kudretli hale gelmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Yani uzun saçlı kadın kudretliyse kadın mı?
Evet, mitolojide böyleydi, antik çağlarda böyleydi ve zamanla artık kadınların saçları daha böyle dolgunlaşmaya başladı, daha hacimlenmeye başladı.
<laughs> Böyle. Hı hı.
O zaman hem seksapalite daha artmaya başladı, görsellik güzelleşmeye.
Hı hı.
Kadın zaten narin bir varlık ve bunun üzerinde saçlarıyla birlikte daha özel hale gelmeye başladılar.
Peki böyle benim çok merak ettiğim bir şey soracağım sana. Şimdi bizde sarışın olma merakı var. Herkes bir sarışın olmak istiyor. Bakıyorsun kaşı kirpiği koyu ama kendi sarışın olmak istiyor. Kimlere sarışın olma diyorsunuz? Diyor musunuz yani sarışın çıkmaz bundan? Saçı yıprattığı doğru mu bir kere?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle sarışınlık bir lüks.
Evet.
Yani <laughs> paran yoksa sarışın olma diyemiyoruz maalesef.
Değil mi? Yani şu dipten çıkmışken.
Yani şöyle söyleyeyim, çok fazla oranda sarışın insan var. Her 10 kadının 8'i sarışın.
Hı hı.
Ama bu sarışınlık sadece kuaförde yapılan sarışınlıktan sonra evde bakım olayları da olması gerekiyor. O yüzden lüks hale geliyor.
Sarışın olan bir kadın herhalde ayda bir veya ayda bir iki dip boyasını yaptırmalı. Başka ne yaptırmalı?
Bakım yaptırmalı, saçlarının kırıklarını temizletmeli, kesim yaptırmalı.
Çünkü yıpranıyor.
Tabii ki her şeyden önce en başında söylediğimiz gibi uzun saçtaki o kudreti yakalayabilmek için şekillendirmek lazım saçı. İşte gerekli bukle şekillendiricileri, işte düz yapmak, bir şekilde o güzelliği, o sarıyı ön plana çıkarabilecek en önemli unsurlardan bir tanesi.
Gerçekten hem para hem emek istiyor sarışın olmak.
Evet, zaman lazım.
O yüzden hanımlar sarışın olurken bir kez daha düşünün. Yani yapmayacaksanız olmayın sarışın. Yani Türk sarışını hiç olmayın bence. Diyorum, kızacaklar bana şimdi. Ben şey sormak istiyorum sana. Saçta bir saçın rutin bakımı nedir? Ne yapmamız gerekiyor? Mesela ben hiç maske yapmazdım. Meğer çok önemliymiş. Onları bir dinleyeyim mi senden?
Yani çok klişe bir şey <laughs> söyleyeceğim. Yani biz hep saça iyi bak dediğimizde en çok da müşteri tarafında ben aynada iyi bakıyorum diye cevaplar veriyor.
Yani şampuanla yıkıyor, temiz olduğunu zannediyor.
Evet, evet öyle ya da çok köpürmesi iyi temizlendiği anlamına geliyormuş gibi düşünüyor.
Hı hı. Nasıl şampuan kullanacağız mesela?
Birincisi saç tipine uygun şampuan. Eğer kıvırcıksa kıvırcık saçlar için, düzse düz, ince ise ince telli saçlar için, kontrolü zorsa kontrolü daha kontrollü hale getiren şampuanlar.
Ona dikkat edeceğiz. Hı hı.
Sadece şampuanla bitmiyor. Sonrasında şekillendirici ürün, bakım grupları, işte maskedir, bakım kremi ya da durulanmayan ürünler gibi ürünleri de kullanması gerekiyor ki o kombini tamamlayabilsin saçlar hakkında.
Ona da bir kombin. Peki bu şampuanda sülfat, paraben olmaması falan iyi bir şey mi?
Aslında şöyle, bize sülfatı çok yanlış anlattılar. Sülfat zararlı bir şey değil. Sadece teknik olarak anlatacağım.
Hı hı.
Sülfatla sodyum arasında şöyle bir fark var. İkisi de bir tuz. Sodyum tamamen tuzun köküdür ve sadece yüzeysel temizleme yapar.
Hı hı.
Ama sülfat daha derin temizleme yaptığı için o yüzden de keratin bakım sonralarında sülfatı kullanmamanızı önerirler. Yani derin temizlemeden dolayı bakımı saçtan hızlı arındırdığı için istemezler. Ama sülfat kötü bir şey değil. Sülfat saç içini iyi temizler.
Hı hı.
İşte köpürmesini sağlayan aslında sülfattır. Ve bu sayede de daha temiz saçlara ulaşmış olabilir.
Anladım. Yani paraben yok ama sülfat olsa da bir zarar vermez diyorsun.
Bir zararı yok. Sadece burada yapılan bakımların kalıcılığını daha kısa sürede atmasını sağladığı için aslında bütün hikaye burada başlıyor.
Bir zararı yok. Serumların önemini anlatır mısın biraz? Serum.
Şöyle şimdi serbest radikaller dediğimiz güneş, yağmur, kar gibi etkenlerden saçlarımız etkilenebiliyor. Şebeke sularındaki pH oranlarının yüksekliği her bölgeye göre değişebilir.
Hı hı.
Kullanılan ısılar, işte fön, maşa, pres gibi ürünlerin etkileri, saça verdiği zararlı sıcak etkileri her zaman problem yaratabilir.
Hı hı.
Bunlarda dikkat etmemiz gereken serumlar, yağlar, işte saç uçları için kırık uç önleyiciler, saçtan durulanmayan ürünler.
Hı hı.
Bunlar kendi içlerinde ayrılıyor. Kıvırcık saçlar, düz saçlar, sadece uçlarındaki onlar saçın durumuna göre analizlerden sonra kullanmamız gerekenler olur.
Günlük rutinlerimizi almamız gerekiyor.
Ama serbest radikallerden sonra, güneş, yağmur, kar gibi etkenlerden sonra mutlaka öncesinde bir koruyucu ürün kullanmak şart.
Evet, koruyucu ürün. Daha çok şey kullanacağız artık. Peki güneşten etkileniyor mu saçlarımız? Gerçi yazdan çıktık ama şimdi güneşten etkilenen çok saç.
Etkilenir tabii ki. Tabii ki.
Hemen böyle bir sonbahar bakımı önersene bize minnacık. Neler yapabiliriz kız böyle çok da para harcatmadan.
Yani şunu demeyeceğim tabii, benden bunu duyamazsınız. İşte biraz argan yağı, biraz keten tohumu yağı, işte biraz fırına verelim, 20 dakika beklesin, <laughs> ondan sonra güzel yiyelim.
Bir şey sirke.
Öyle bir şey yok. Yani buna inanmayın. Yani detoks suları gibi bunlara inanmayın. İşte yok saç mayoneziymiş, oymuş, buymuş. Belki bu işlerle ilgilenenler bana kızıyor olabilir ama hiç böyle şeylere gerek yok. Tek yapmanız gereken kuaförünüze gidin ve doğru analiz yapın.
Hı hı.
Ve bunun üzerinde bu analizden sonra teşhisinizi belirledikten sonra zaten siz o reçetenizde neyi nasıl kullanacağınızı danışman kuaförünüz size yardımcı olacaktır.
Kuaför demişken aklıma geldi bu perma, saç düzleştirme gibi işlemler. Saça zarar veriyor Diye yaptırmayan da var. Ya da bunu hiç takmayan da var. Saça zarar veriyor mu?
Tabii ki şimdi bazı saçın cinsini bozan 3 tane element vardır.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi sıcak, yani ısı dediğimiz alanlardır.
Hı hı.
Bir tanesi mekanik işlemlerdir. İşte pres, maşa gibi.
Hı hı.
Bir de kimyasal işlemler bozar.
Hı.
Şimdi buradaki en önemlisi ve en güçlüsü kimyasal işlemler. Çünkü dışarıdan o yapıyı bozan elementlerdir bunlar. Maalesef saçın cinsini bozabiliyor. Saçın iç yapısına girerek saçın şeklini bozabiliyor. Ya da kıvırcıksa kıvırcığını kırabiliyor.
Hı hı. Dalgası bozuluyor.
Tabii düzse daha incelme yapabiliyor. İnce ise uçlarda çatallaşma yapabiliyor. Dipler yağlı, uçlar kuru yapabiliyor. Yani böyle bir dengeyi, evrimini değiştirme gibi etkenler yapabiliyor.
Anladım. Peki saçları ne kadar sıklıkla kestirmeliyiz? Uçlarından aldırıyoruz ya. Hani bunu pek istemiyoruz. Ha, tam uzamışken ucunu alayım dediğinde kuaför böyle bir şey oluyoruz. Oluyorsunuzdur siz de. Ne kadar
Yani şöyle düşünün, ben çok saç kestirme taraftarı değilim. Çünkü biz kuaförler hep bir kırığı olan saçın bu kadar kestiklerimizi hep biliyoruz.
İlk defa duydum, ilk defa. <laughs> Evet.
Benim önerim şudur, mutlaka saç uçlarının o kırıklarını önleyecek bir serum, bir yağ, işte ne bileyim bir durulanmayan bir ürün kullanmaları gerekir.
Bunu kullanırsan ihtiyaç da kalmıyor.
Eğer yaparsa, yani şöyle düşünün, teknik o anlatacağım. Çatallaşma var. Bu çatallaşmayı siz bir ürün sürdüğünüzde birleştiriyorsunuz. Çatallaşma ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Burada gerçek ihtiyacınıza göre eğer yapılabiliyorsa zaten kestirmenize gerek yok. Uzaması da daha kolay olabilir.
Evet İzmir'e Dair TV izleyicileri. Bugünkü konumuz saç. Konuğum da Serkan Kara'ydı. Saça dair her şeyi konuştuk.
Her şey.
Eğer sormak istediğiniz, yorumlamak istediğiniz, Serkan bir daha gelsin diyeceğiniz bir şey varsa lütfen videonun altına yazın. Saçlarınıza sadece aynada bakmayın diyoruz.
Evet.
Gözünüz gibi bakın.
<laughs>
Hoşçakalın.